<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Joystick T V'nin yine başlığımı unuttum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Red Ball dördün dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet. En son şey iyi başlığı gibi başlık atmıştık biz bu işlere, orman derinliklerine başladık. Bildiğiniz gibi birinci bölümü bitirmiştik şeyin. Hani bölüm bölüm ya. Şöyle ben bir göstereyim. Şöyle arkadaşlar, mesela ikinci bölüm, mesela birinci Yeşil Tepeler. Bunları bitirdik ya. İşte bunlar. Neyse, dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Bu benim tabi Y T B Tofu kanalına Grey'i alıyoruz'un videosunu çektim. İki saat Grey'i almaya uğraştım ya. Ben niye attı ki karakter? Bir dakika. Hayır. Ya ben malım ya. Ben niye buna bastım? Aşağı ineceğiz. <coughs> Bütün karakterler de ölmüş. Aman neyse. Şimdi sıçtık abi. <coughs> Ah, aklıma niye nun? Tamam bak, bunu tuttuk ya. Buna basacağız. Bas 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 bas. Aldık. Çık çık, tamam. Öldür. Yıldız al, öldür. Geç. İşte bu lan. R, rek V diyorum, reklam çıkıyor. Lan şansa bastı be. İşte bu be. Ninjaları sevin kardeş. Hani ninjaları öldür. Ninjalar bir terörizmdir. Evet öldür. Çünkü Çinliler. Neyse, video askıya alınmasın. Çinlileri sevin abi. Ya hak diye geçiyoruz buradan da. Ay. Gel gel. Öldüreyim ben seni. Üstte ne var? Ha, böyle geçeceğiz. Tamam, onu şey basması lazım. Ama basmayınca ne oluyor lan? Ha, üstten bir şey yapacağız. Bir dakika. Ha, anladım. Anladım. Sen şöyle git. Bizim de çıkmamız lazım ondan önce. Tamam. Ya ama Allah'ını sevdiğim, gözünü yediğim, gel geri. Geri geleceksin mi? Yavaş yavaş gideceğini ben şöyle iteyim seni. Tamam. Gel.
<coughs> Tamam. <coughs> Allah'a şükür bastı. Hastayım da biraz arkadaşlar, kusura bakmayın. İnşallah reklam yok. Tamam. Lan bu ne? Tamam, şunu da bas. Geçtik. Arkadaş bu ne? Lan yıldızı alamadım. Bir dakika, yıldız. Yıldız. Almam lazım. Geçtim lan. Salınan yıldız. Salına salına yürü. Heh, gel gel gel. Ya. Yuh. Ya şuraya bir tane gel gel gel. Şu şeye basmam lazım. Gel gel. Heh, gel. Ha bastım, gel şimdi öl. Ve Aa, vermedi lan. Bir dakika, ben bir üste bakmak istiyorum abi. Gel buraya. Öl. Öldüremedim. Öl. Ha illa oradan vereceksin kendini diyor yani. Ananı babacını karını kızını sülalesini. Abi full altına gidiyoruz. Bir tane gümüşle gitmişim. O da şeymiş, dokuzuncu bölüm. İlk şeyinin oha başladı. Sıralı sülale, sıralı sülale. Gelin gelin. Toplu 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 toplu. Ya ben sen de niye aynı sırada zıplıyorum? <coughs> Hadi ne ol? <coughs> Öksürük tuttu beni. Yedim şapur şapur seni. Bak bir de sıralı sıralı geliyorlar. Öçler. <coughs> Abi yeter. Tamam, seni alalım. Tamam. Şu yıldızı da al. Çık şuradan. Ha dur. Dur dur. İlk önce ha, yıldız şey yapmışım. Ya abi zıplamıyor bile. Heh, yaptım tamam. Dur. Lan siz nasıl geliyorsunuz ya? Yeter lan. Oğlum ben size yıldızımı doldurdum. Yeter lan. Neyse bir tane daha öldüreyim.
<coughs> Tamam geçtim. Tamam. <coughs> Yıldızım da dolmuyor, fark ettiniz mi? Aldım. Geçtim. Evet devam ediyoruz. Yine bir reklam daha sonra. <coughs> Lan! Oraya kafayı vurdu. Abi topsun sen. Bir top yani. Abi ben bir video izleyip geliyorum. Evet devam ediyoruz. Şunu aldım. Şunu da aldım. Düşme sakın. Açtım. Düşme. O düşmedik. Tamam. Tamam tamam tamam. Sakin. Lan düşme. Kendimi tokatlayacağım yemin ediyorum. Ya ne güzel yaptıydım. İnsan insanoğulları ya. Tamam dur bir zıplama bir dur kudurma. Top kudurma. Hani derler ya kudurma diye. Ha geçtim. Allah'ım ya illa şükür geçtim, illa şükür. Hacı bir sakin bir sakin. Sakin sakin. Sakin Enes. Bu arada bu da bitiyor be. Hadi be. Gel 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 gel. Verdim topu, verdim topu. Geçelim. Tamam. Abi yanlışlıkla şeye bastım ya. Ve geçtim lan, geçtim lan. Aferin bana. Bunu şimdi bak. Nereye açıyor bu? Buraya açıyor. Ama bir dakika. Bunu şimdi bir geri... Lan nereye? Abi şöyle yapacağız. Bak. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Hadi. Şöyle itecek bir şey olsaydı bunu ne daha güzel olurdu abi. Şöyle karşıya geçeceğiz. Onun basmasını bekleyeceğiz. Haydi haydi bas. Haydi haydi bas. Haydi haydi bas. Haydi bas. Odun. Bastı. Geçtik. Bak görüyor musunuz? Kör değiliz. Kim sana kör dedi de kör değiliz diyor. Neyse. Bir de bu videoya başlık bulacağız. Değil mi? Bir de o var.
Aha, şimdi sıçtık. <coughs> Tamam, buna geçtik. Buna bastık. Buna geçtik. Buna geçtik. Buna bas. Basamadım. Bir daha geçmem lazım. Şimdi tamam, direkt şuna bas. Şunu geç, şunu geç. Ya hak. Tamam, bunu da geçtim. Ya. Gel gel. Hacı ne yapıyor? Nurullah. Abe Nurullah. Herkes sırasını bekleye bekleye. A. Gel. Öyle değil ya. Sinir kriz. Kriz. Aha geçtim. Vallahi geçtim. Yine başarının kilidi açıldı. Teşekkürler kutu. Boss. Boss mu? Ha, boss. Kara buslardan geçtik. Zehir sular içtik. Madende senin gibileri bu sefer çok ezdik. Hep böyle şey veriyorsa bu iyi ya. Ananı satayım. Küfür yok. Abi ki eğer ölürsem bu videoyu bitireceğim. Başlığı buldum çünkü. Baş... Bir de geri geliyorlar bak, geri geri geri. Ben bu videoyu niye bu kadar uzatıyorum? Ne olmayayım ben? Tamam geçtim geçtim geçtim. Bir sakinleş bir. Abi üç kalbi kaldı bak. Hop geçtim. Burnum akıyor. Burnum akıyor. Burnum akıyor. Bir burnumu sileydim yala. Zıpla. Geçtim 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 tamam. Tamam hadi. Kendin şey yap. Ya. Ama ya. Ama Nurullah. Abe Nurullah. Abe Nurullah. Abe Nurullah. Abe Nurullah. Gelme Nurullah kafasına. Tamam geçtim ben, geçtim mi? Geçtim. Ya mal gibi niye bir de bu, geri buraya geçtim ya? Zaten buradaydım. Oh, oh, oh. Lan şey yap artık. Lan senin yüzünden video on iki dakika oldu lan. Tırnağımla basınca böyle ses çıkıyor. Sanki şey klavyeden oynuyormuş gibi. La şey yap artık lan. Oo. Yeter lan. Abi ben bunu öldürmeyeyim de ne yapayım şimdi?
<coughs> Yeter abi yeter. Aha şimdi sıçtım senin ağzına. Aha bir kalbi kaldı abi, bir kalbi. Benim de bir kalbim kaldı ama neyse. Şimdi büyük ihtimalle şey gön. Aha. <coughs> Bitirdim lan. Abi yine mi yumurta bırak? Oh, fabrikaya geçtim. Hiç bu kadar uzun sürmemişti. Karanlık fabrikalardan geçtik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.